Merhabalar. Haberbudur TV ekranlarında 3 Ayrı Telden programıyla sizlerle bu hafta konuklarla beraber milletvekillerinin seçmenlere verdiği vaatleri konuşacağız. Sağımda genç siyasetçi, sistem mühendisi Gökhan Adaş. Solumda siyaset bilimci, yine genç siyasetçi İzzet Şark'la beraberiz. Buyurun İzzet Bey, sizden başlayalım.
Milletvekillerinin seçmenlere verdiği vaatler birçok çevre tarafından eleştiriliyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı da bunu eleştiriyor. Özellikle asgari ücret konusunu çok da güzel bir dille aslında eleştiriyor. Açık arttırmaya çıkarılmış gibi bir izlenim yarattığını halkta savunuyor. Ben notlarımın arasına aldım. CHP Genel Başkanı 1500 TL, HDP Genel Başkanı 1800 TL ve Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Haydar Baş da 5000 TL asgari ücret vereceğini iddia ediyor. Aslında Türkiye'nin kaynaklarına bakıldığında bunlar çok uç vaatler olarak ben görmüyorum. Neden olmasın? 2002 yılında Cem Uzan da mazotu 1 TL yapacağını söylemişti. Daha önceki yıllarda Sayın Tansu Çiller de her aileye 2 anahtar vereceğini söylemişti. Aslında vaatlerden çok burada bence abartılmasının sebebi tabii dikkat çekilmek istenmesi. Yani siyasette siyasi parti liderleri dikkat çekmek için bu vaatleri veriyor. Tabii doğru mu? Halk kandırılıyor mu? Ben öyle olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Neden olmasın ki? Yani bugün 5000 TL de asgari ücret verilebilir. 2 anahtar da verilebilir. Belki mazot 1 TL'de olabilir. Yani deneme yanılma yöntemiyle bunları yapmadan ben olamayacağını açıkçası inanmıyorum.
Ama İzzet Bey, ben açıkçası şunu söyleyeyim. Yani deneme yanılma dediğiniz zaman bütçemizin normalde iyi olması beklenir. Ama bizim bütçemiz her daim, her sene, her dönemde hiçbir zaman açık veren bir bütçe.
Açık.
Dolayısıyla bunu yaparsak biz ileride ne yaşarız?
Tabii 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 tabii.
Onu da düşünmemiz gerek. Bu konuda Gökhan Bey'in şeyini alalım.
Çok doğru. Şimdi İzzet Bey de dedi, Tansu Çiller anahtar yer var dedi. O şu şu parti, bu bu parti. Şimdi eskiden bir şey vaat yapardınız. O çok çabuk unutulurdu. Çünkü hani eski Türkiye yeni Türkiye muhabbeti var ya, ben buna asla katılmıyorum ama eskiden hakikaten insanlara ulaşmak da zordu. Şimdi böyle bir vaati verdiğiniz zaman Haydar Baş'ın diyor 5000, CHP diyor 1500. Velev ki CHP koalisyonla geldi. 1500 lira vermedi ha, ben CHP'nin bir dahaki seçimlerde baraj altı kalabileceğini dahi düşünürüm. Çünkü sosyal medyanın gücü o kadar büyük ki bir vaat verdiğin zaman o kadar her yere kaydoluyor ki artık eskisi kadar öyle sözleri vermek kolay değil. Yapacağınız sözlere verebilirsiniz. Nitekim de gitti adam ya madem benim sözüme itimat etmeyenler var dedi. Gitti noterde tasdiklettirdi bunu. Ondan sonra diğer iktidar da hani Yani notere taksitletti. Onu tebrik edeceğine hani oylar azalmasın diye bunu kınamaya şey yaptı. Ben inanıyorum ki AK Parti'nin içerisinde asgari ücreti arttıralım diyen insanların sayısı çok. Ama seçmenlerden korkuyorlar. Niye? CHP söyledikten sonra mı siz arttırmaya karar verdiniz demesinler diye başladıkları gibi bitirmeye çalışıyorlar. Bunlar yalan, bunlara inanmayın. Bunlar ben doğru olup olamayacağını bilmiyorum.
Bakın, Adnan Menderes Vatan Caddesi'ni yapmaya karar verdiğinde herkes karşı çıktı.
Bütçe bizim elimizde değil.
Buraya helikopter mi indireceksiniz?
Evet.
Böyle bir vaat olmaz dedi, inanmadı. Sayın Süleyman Demirel Boğaz Köprüsü'nü yapmak istediği zaman da insanlar bu vaade inanmadılar.
Evet.
AK Parti bugün iki kıtayı bağlayan Marmaray projesini yapmak istediğinde de insanlar inanmadı. Çılgın projeye de insanlar inanmıyor. Ben nasıl ki bunlar yapıldıysa Türkiye'de, ben bunların yapılabileceğine inanıyorum. Türkiye büyük bir ülke. Bugün G20'ye baktığınız zaman ekonomik olarak her zaman grafiğinin yükseldiğini görüyoruz.
Kesinlikle yapılır.
Çok doğru söylüyorsunuz. Bütçemiz açık veriyor ama bütçemizi bazen doğru yönlendiremiyoruz. Ben bütçemizi doğru kullandığımız zaman bu vaatleri yapabileceğine inanıyoruz. Şu eleştirilebilir. Bir milletvekili çıkıp da bir vaat veriyor ya. Şimdi kendimizi kandırmayalım. Genel başkana bağlı bir siyaset düzeninde bir milletvekilinin çıkıp vaat vermesini ben de yanlış buluyorum. Halkı kandırmak olarak görüyorum. Yani bugün iktidar partisi içindeki bir milletvekili çıkıp vaat verdiği zaman ben buna gülüyorum. Neden gülüyorum? Sen bir kere bakan değilsin. Bakanlar Kurulu'na katılamıyorsun. Sadece işte mecliste bazı önergeler verebiliyorsun. Ama bunun dışında bir bakanın, başbakanlık düzeyinde bir başbakanın verdiği ne vaat verirse versin ben yapabileceğine inanıyorum. Çünkü bu vaatler onun iki dudağının arasındadır. Bu yüzden sakın hiç uç örnek falan demeyin. Bunlar uç vaatlerdir falan demeyin. Bunlar Türkiye'de olabilir. Yani siz bunu eleştirirken bence bunu düşünmeniz gerekiyor.
Ama İzzet arkadaşım, benim milletvekillerinin pek yetkisi yok görüntüsü bana biraz şey geldi. Çünkü onlar kendi seçmenlerinden, kendi bölgesindeki seçmenlerinden bir takım vaatlerle geldiler, seçildiler. Şimdi bunları tabii mecliste dile getirmek zorunda. Kendi parti başkanlarına, bakanlarına dile getirmek zorundalar. Yani bu verdiği sözleri onlar yerine getiremezse parti başı da olmaz, bakanlıklardaki yetkisi etkisi de olmaz.
Şurada bir
Onun için milletvekili de önemli burada.
düzeltmek istiyorum. Doğru söylüyorsunuz ama şimdi milletvekilleri oy almak için vaat vermeli diyorsunuz.
Buyurun.
O zaman burada halkı kandırma yönünde bir vaat olduğunu ben düşünüyorum. O zaman şöyle desin. Ben sizin bu sorunuzu meclise taşıyacağım desin. Meclise taşımak başkadır. Bunu vaat vermek demek yapmak anlamına gelir. Yani vaat vermek yapmak anlamına geldiği zaman yani o zaman desin ki ben bunu meclise taşıyacağım.
Kesinlikle.
Bu tamamen farklı bir olaydır. O yüzden ben tamamen yani tüm vaatlerin yapılabileceğini düşünüyorum.
Aslında onu tartışacaktık en başta. Milletvekillerinin genel başkanın haberi olmadan, MYK'nın haberi olmadan halka o anda tanışırken, esnafla gezerken attıkları yalanları.
Halk neden buna inanıyor o zaman?
Ya halk burada en temele inmek lazım. Bugün halk buna inanıyor mu?
Halk buna zaten çoğuna inanmıyor ki.
İnanıyor. Bugün halk Cem Uzan'a inandı. Tansu Çiller'e inandı. Recep Tayyip Erdoğan'a inandı. Hatta bugün Haydar Baş'ın 5000 TL asgari ücrete vereceğim vaadine bile inandı. Halk bunlara inanıyor.
Halk buna inandıysa 7 Haziran'da Haydar Baş'ın oy oranını göreceğiz. Ve Haydar Baş'ı da bu konuda biraz eleştiriyorum. Yani niye herkes 1,5-1.800 derken direkt 5000'den başlıyorsun? Sen 5000'den başlarsan diğerlerini hani işi sulandırmaya giriyorsun. Tamam 5000 belki olabilir.
Konunun başında dedim. Dikkat çekmek için bazı siyasi vaatler veriliyor.
5000 belki olabilir. Bilmiyorum bütçenin ne olduğunu, ne yapılıp da nereye çevrileceğini. Belki bu şey para çıkarılabilir ama halka yavaş yavaş, hani nasıl kötü bir şeye alıştırmak için de yavaş yavaş alıştırırsın. Halkın refah düzeyini arttırırken de Türk milleti böyle yavaş yavaş söylemen lazım. Birdenbire 5000 dersen adam sana oy vermez.
Şunu anlıyorum ama burada.
Dalga mı geçiyorsun der. Belki olacak bir şeye dalga mı geçiyorsun der.
En önemli vaatlerin ekonomiyle alakalı vaatler olduğunu bu konuşmamızda anlıyorum. Çünkü insanların en çok dikkatini, milletin, halkın en çok dikkatini çeken anladığım kadarıyla ekonomik vaatler. Milletvekilleri de bu yönden tabii vaatler vermek istiyor ama dediğim gibi ben bu vaatlerin yapılamayacağına inanmıyorum.
Tabii tabii.
Her vaat yerine getirilebilir. Ama şunu eleştirebiliriz. Yani bir milletvekili genel başkana karşı sorumlu olduğunu düşünürsek bir milletvekilinin yetki sınırları içerisinde vaat vermesi gerekir.
%100 sorumlu çünkü onu o bölgeden seçen halk değil, genel başkan. Ya genel başkan ne derse onu yapacak ama halka gelince de halkın isteklerini yapacakmış gibi vaatler veriyor. Ama vaatler olup olmaması umurunda değil ki. Adam halka karşı sorumlu değil. Çünkü onu oradan aday gösteren genel başkan. Genel başkanın emrinde olacak, halkın emrinde değil. Ben o yüzden genelde partilerden değil de bağımsız adayların desteklenmesinden yanayım. Çünkü onların sorumluluğu halk.
Sen galiba bağımsız aday olmayı düşünüyorsun önümüzdeki seçimlerde.
Onların sorumluluğu halk. Şu anda bir şey düşünmüyorum ama onların sorumluluğu halk. Diğerlerinin sorumluluğu ise genel başkan. Genel başkana karşı sorumlu oldukları için halka attıkları yalanlar umurunda değil. Halkımız biraz da bunu göz önünde bulundursun.
Ben yalan olduğuna inanmıyorum. Yapılabileceğine inanıyorum ama söylediklerine de saygı duyuyorum. Ben bunun dışında yani burada karar tamamen milletindir.
Yüce milletin, evet.
Millet inandıktan sonra ben her vaadin gerçekleştirebileceğine inanıyorum.
Tabii ben de ona katılıyorum.
O yüzden milletin sözünün üstüne söz söylemeye hiç gerek yoktur.
Çok doğru.
Yani millete bırakalım kararı diyorum.
Evet. Şimdi bu hafta da sizlerle programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta konuklarımla birlikte dop dolu konularla görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.